Arkadaşlar türev ikinin altıncı testiyle devam ediyorum. Birinci sorumuzda a artı b on dört olduğuna göre a çarpı b en çok kaçtır demiş. Şimdi en çok ve en az ifadesi için biz e, türevden yola çıkarız. Mesela a çarpı b ifadesini tek bir cinsten yazmaya çalışalım. A çarpı b de burada b ya da a'yı fark etmez. Herhangi birini çekelim. Mesela buradan b eşittir on dört eksi a olacak. Buradaki b yerine on dört eksi a yazıyorum. Ve bu ifadeyi düzenlediğimiz zaman on dört a eksi a kare geldi. Şimdi ifademizin e, en çok dediği için türevini aldığımız zaman on dört eksi bu ifademiz fa fonksiyonu olmuş olsa bu ifadenin türevini alıp türevini sıfıra eşitlediğimiz zaman en çok ya da en az değerini bulmuş oluruz. Buna göre on dört eksi iki a ifadesini sıfıra eşitliyorum ve a değerimiz de buradan yedi geldi. A yedi yerine koyduğumuz zaman a yedi ise b değerimiz de yedi olacaktır. Dolayısıyla bize a çarpı b'nin en çok olduğunu sorduğu için çarptığımız zaman da a çarpı b yedi çarpı yediden değerimiz kırk dokuz gelecektir. İkinci sorumuzda da yine bize iki m artı n'nin on iki olduğunu vermiş ve m çarpı n en çok kaçtır demiş. Yine aynı şekilde maksimum minimum problemleri olduğu için bunlar maksimum minimum problemlerindeki o ifadeyi çok ya da azını bulabilmek için yine aynı şekilde türevini alıp amacımız türevini alıp türevini sıfıra eşitlemek ve o değerde bu ifadenin en çok ya da en az değerini bulmak. Dolayısıyla yine burada herhangi birini çekiyoruz. Mesela m çarpı n yerine burada on iki eksi iki m yazabiliriz. Buraya gelip yazıyorum n yerine on iki eksi iki m yazdım. Bu ifademiz fm fonksiyonu diyebiliriz. M'ye bağlı bir fonksiyon on iki m eksi iki m kare fonksiyonu. Bu ifadenin m'ye göre türevini alıyorum. Türevini aldığımız zaman da bu ifadeyi sıfıra eşitliyoruz ve m değerimiz de buradan üç geldi. M'nin üç olduğu yerde yerine yazdığımız zaman da n değerimiz de altı geldi. Dolayısıyla ifademize en çok ve en az değerini verecek değerler m ve n değerleri bunlar çıktı. En çok değerini istemiş burada üç çarpı altıdan da değerimiz on sekiz geldi. Üçüncü sorumuzda x eksi y sekiz olduğuna göre demiş ifadesi en az kaç olabilir? Şimdi şöyle diyelim, burada yine aynı şekilde y ifadesi var. Y'yi çekebiliriz. X eksi sekiz ifadesi y'ye eşit. Dolayısıyla buradaki x kare artı x çarpı y gördüğüm yere x eksi sekiz yazıyorum. Bu ifademiz x'e bağlı bir fonksiyon. Düzenleyelim. X kare artı x kare eksi sekiz x'ten iki x kare eksi sekiz x geldi fx fonksiyonumuz. Fonksiyonumuzun türevini alıp sıfıra eşitleyeceğim. sıfıra eşitlediğimiz zaman da x değerimiz iki geldi. X'i yerine yazdığımız zaman burada eksi sekizden dolayı y değerimiz de eksi altı gelecektir. Dolayısıyla bu ifadenin en az olabilmesi için x ve y değerlerini yazdığımız zaman en az değerini bulacağız. X yerine iki yazdım, dört geldi. Artı iki çarpı y yerine eksi altı yazdık. dört eksi on ikiden dolayı da cevabımız eksi sekiz geldi.
Dördüncü sorumuzda iki x eksi y'nin beş olduğunu vermiş. Buna göre burada yine aynı şekilde ifadesinin en küçük değeri için maksimum minimum probleminden bahsetmiş. Yine aynı şekilde türevini alıp sıfıra eşitleyeceğim. Şöyle diyelim x kare artı x çarpı y'yi çekelim buradan. Y eşittir. Tek başına bıraktığımız zaman iki x eksi beş geldi. Dolayısıyla y gördüğüm yere iki x eksi beş yazıyorum. Artı y yerine yine iki x eksi beş yazdım ki tek fonksiyona dönüşsün. Dolayısıyla artık bu fx fonksiyonu geldi. Düzenliyorum. X kare artı iki x kare eksi beş x artı iki x eksi beş. Buradan üç x kare eksi üç x eksi beş geldi. Fx fonksiyonumuz. Fonksiyonumuzun türevini alıp sıfıra eşitliyorum. altı x eksi üç eşittir sıfır ise x değerimiz de bir bölü iki geldi. X bir bölü iki ise yerine yazdığımız zaman y değerimiz de eksi dört oldu. Buna göre bu fonksiyonu yerleştirelim. X yerine bir bölü iki yazdım. bir bölü dört oldu. Artı x yerine bir bölü iki yazdım. Y yerine eksi dört yazıyorum. Artı y yerine yine eksi dört değerimizi yazdık. Burası eksi iki geldi. Eksi iki eksi dört daha eksi altı oldu. Yani bir bölü dört eksi altı daha değerimiz eksi yirmi üç bölü dört geldi. Beşinci sorumuzda ifadesi verildiğine göre dört x artı altı yerine alabileceği en küçük değer. Şimdi e, buradaki ifadede yine iki x'i çekelim burada. iki x eşittir dört eksi y küp değeri geldi. Buradaki ifadede iki parantezini alsak iki x artı üç y gelecek. O zaman iki x yerine direkt buradaki ifadeyi yazabiliriz. iki çarpı dört eksi y küp artı üç y ifadesi var. Şöyle diyelim hatta. Buna göre buradaki ikiyi dağıtarak düzenleyelim. sekiz eksi iki y küp artı altı y ifadesi geldi. Y'ye bağlı bir fonksiyon. Türevini alıyorum. Burası zaten sabit olduğu için gitti. Eksi altı y kare artı altı eşittir sıfır oldu. Şöyle diyelim altı y kare eşittir altıdan y değerimiz y kare eşittir bir ise y değerimiz bir ya da eksi bir oldu. Buna göre y yerine bir yazdığımız zaman değerlerine bakalım. Y eşittir bir için x değerimize bakıyorum. E, y'ye bir yazdığımız zaman dört eksi birden üç oldu. X değerimiz de üç bölü iki geldi. Ya da y değerimiz eksi bir olabilirdi. Y eksi bir olduğunda burası artı bir olacağı için x değerimiz de beş bölü iki geldi. Buna göre alabileceği en küçük değeri istiyoruz. Herhangi birini yazalım. Mesela x yerine bir yazdığımız zaman burada dört. Y yerine üç bölü iki yazdığımız zaman burası da e, şöyle diyelim altı çarpı üç bölü ikiden dolayı, pardon tam tersini yazdık. dört x ifadesinde x yerine üç bölü iki yazıyorum. dört çarpı üç bölü iki artı altı çarpı bir. Buradan altı artı altıdan on iki değerimiz geldi. Bize küçük değerini sormuş. Bir de y yerine eksi bir yazalım. X yerine de beş bölü iki yazıyorum. Yani dört çarpı beş bölü iki artı altı çarpı eksi bir. Buradan on eksi altıdan değerimiz dört geldi. Dolayısıyla en küçük değerimiz dört oldu.
Altıncı sorumuzda bir dikdörtgen çevresi kırk santimetre olduğuna göre demiş. Şimdi bir dikdörtgenimiz var. Çevresi kırk santimetre ise o zaman bir kısa kenarıyla uzun kenarı yirmi yirmi olacak. Dolayısıyla burasını şöyle diyebiliriz. yirmi eksi y, pardon yirmi eksi x. Burası yirmi eksi x, burası da x. Topladığımız zaman kırk geldi. Buna göre alanı en çok kaçtır demiş. Şimdi alanını düşündüğümüz zaman alan nedir burada? Kısa kenar çarpı uzun kenar, yani x çarpı yirmi eksi x. Bunu da hatta fx fonksiyonu olarak da isimlendirebiliriz. Düzenlediğimiz zaman fx fonksiyonunu yirmi x eksi x kare değerimiz geldi. Yine aynı şekilde bize en çok ya da en az değerini sorduğu zaman türevini alıp türevini sıfıra eşitleyeceğiz. Dolayısıyla bu ifadenin türevini aldık. yirmi eksi iki x eşittir sıfırdan x değerimiz on geldi. X'in on olduğunda buradaki ifadede yerine yazabiliriz. X on olduğunda dolayısıyla burası nedir? Kısa kenar on, uzun kenar on. Aslında bu nedir? Bir kare çıktı. Dolayısıyla alanımız on çarpı ondan yüz geldi. Yedinci sorumuzda dikdörtgen biçimdeki çiftliğin duvar tarafı dışındaki bölümü çit ile çevrilecektir. Çitin toplam uzunluğu yirmi metre, yüz yirmi metre olduğuna göre çit, çiftliğin alanı en çok kaçtır? Şimdi e, sadece üç köşesi çitle çevrilecek. O zaman bunlara x, x dersek iki x gelecek. Toplam çevre yüz yirmi olduğuna göre o zaman burası yüz yirmi eksi iki x geldi. Alanı dediğine göre alan nedir? Uzun kenar çarpı kısa kenar. yüz yirmi eksi iki x çarpı x gelecek. Alanı aynı zamanda fx fonksiyonu olarak isimlendirdik. Yine aynı şekilde fx fonksiyonunu düzenliyorum. yüz yirmi x eksi iki x kare geldi. Türevini alıp sıfır eşitleyeceğim ki en çok değerini bulabilelim. Türevini aldım ve sıfıra eşitliyorum. X değerimiz de buradan otuz geldi. Dolayısıyla kısa kenarımız otuz. Burası da iki x altmış olduğuna göre bu kenarımız da altmış geldi. Bize alanı çok sorduğu için otuz çarpı altmıştan dolayı değerimiz bin sekiz yüz oldu. Sekizinci sorumuzda x adet ürünün satış fiyatı verilmiş, x cinsinden maliyet fiyatı verilmiş. Fonksiyonları buna göre bu üründen kaç adet satıldığında en düşük kar edilmiş olur. Şimdi kardan bahsediyorsa satıştan maliyeti çıkaracağız. Dolayısıyla bizden istediği fonksiyon bu ifadeden bu ifadeyi çıkartmak. O zaman x kare burayı eksiyle çarptığımız zaman eksi yüz altmış x artı dokuz bin, on binden yüzü çıkarttığımız zaman dokuz bin dokuz yüz geldi. Şimdi e, en düşük ya da en çok dediğinde yap-, yaptığımız şey zaten türevini alıp sıfıra eşlemek. Dolayısıyla bu ifadenin türevini aldım. Sıfırdan x değerimiz seksen geldi. Kaç adet dediğine göre x adet üründe x'imiz seksen geldi. Cevabımız C şıkkı oldu. Dokuzuncu sorumuzda B noktası dört eksi x doğrusu üzerinde olan O A B C dikdörtgenin alanını istemiş. Şimdi bu B noktasını şöyle düşünelim. Ee, B noktasının koordinatlarını yazdığımız zaman apsisine x dersek eğer ordinatta nedir? Bu doğru üzerinde olacağı için dört eksi x doğrusu var. O zaman e, kısa kenar yani bir kenar x ise diğer kenarı da o zaman dört eksi x doğrusu olduğu için Ordinatımız da dört eksi x olacak. Dolayısıyla bu dört, dikdörtgenin bir kenarı x ise diğer kenarı dört eksi x olmuş oldu. Çünkü B noktası ortak noktaları bu dikdörtgen ve doğrunun. O zaman dikdörtgenin alanı dediğine göre kısa kenar ve uzun kenarı biliyoruz. Alan diyelim x çarpı dört eksi x geldi. Çarptığımız zaman dört x eksi x kare. Alanın en çok olmasını istediği için türevini alıp sıfıra eşitliyorum. dört eksi iki x eşittir sıfırdan x değerimiz iki geldi. X iki aynı şekilde dört eksi ikiden dolayı burası da iki geldi. Alan da iki çarpı ikiden dört oldu. onuncu sorumuzda bir köşesi Y parabolü üzerinde olan O A B C dikdörtgenin alanı en çok kaçtır? Aynı dokuzuncu sorumuzdaki gibi şimdi bu nokta için hem karenin hem dikdörtgenin hem de parabolün üzerinde olduğu için biz burasının B noktasının koordinatlarını yazarken apsisine x alırsak, yani buradaki uzunluğumuz x olursa apsisi, ordinatı da o zaman bu parabol üzerinden geçtiği için ordinatı da x kare eksi altı x artı dokuz olacaktır. Dolayısıyla kısa kenar buysa uzun kenar ya da diğeri, diğer kenarımız da x kare eksi altı x artı dokuz uzunluğu olacak. Buna göre dikdörtgen olduğuna göre bizden alanı da istediğine göre alan eşittir o zaman. X çarpı x kare eksi altı x artı dokuz geldi. Çarptığımız zaman x küp eksi altı x kare artı dokuz x. En çok olmasını istediğimiz için türevini alacağız ve sıfıra eşitleyeceğiz. X'e göre üç x kare eksi on iki x artı dokuz geldi eşittir sıfır. üç parantezine de alabiliriz burayı. X kare eksi dört x artı üç eşittir sıfır. Şimdi değerlere baktığımız zaman eksi üç eksi bir ile çarpanlarına ayrısı x değerimiz bir ya da üç olacaktır. Şimdi parabolü inceleyelim. Parabolün tepe noktasına baktığımız zaman r eşittir. Tepe noktasının r'sine baktığımız zaman eksi b bölü iki a'dan dolayı r'si üç geldi. Yani şu tepe noktasının apsisi üç olduğuna göre o zaman buradaki x uzunluğu üçten daha kısa olacağı için x'i bir olarak alırız. Dolayısıyla burada biz alanımız zaten buydu. X yerine bir yazdığımız zaman alanımız çıkacak. Hatta şurada da yazabiliriz. Dolayısıyla a eşittir diyelim. X yerine bir yazıyorum. bir eksi altı artı dokuzdan dolayı cevabımız dört geldi. on birinci sorumuzda parabolü üzerinde bir noktanın koordinatları toplamı en az yapan noktanın apsisi. Şimdi koordinatlar dediğine göre y'si bu olduğuna göre o zaman apsis de x. X apsiste ordinatı nedir? dört x kare eksi beş x artı iki. Bu iki ifadenin toplamının en az olmasını istiyor. Topladığımızda bir fonksiyon oluşturduk. Bu fonksiyonun en az olmasını istiyoruz. Dolayısıyla toplayalım burayı. dört x kare eksi dört x artı iki en az olmasını istiyorsak türevini alıp sıfıra eşitleyeceğiz. dört x eksi dört eşittir sıfırdan x değerimiz de bir bölü iki geldi. Koordinatlar toplamını en az yapan noktanın apsisini sorduğu için cevabımız bir bölü iki geldi. on ikinci sorumuzda C köşesi x kare artı dört parabolünün bir kenarı y eşittir on üç doğrusu üzerine olan A B C dikdörtgenin alanının en çok olduğunu sormuş.
Şimdi öncelikle e, biz bu dikdörtgenin e, kenarları için şöyle söyleyebiliriz. Mesela bu C noktasının koordinatlarını yazsak C noktası sonuçta x kare artı dörtten geçtiğine göre koordinatlarını x'e x kare artı dört şeklinde yazabiliriz. Dolayısıyla buradaki uzunluğumuz x olacak. Yani bu, burası x'e dikdörtgenin bir kenarı da x oldu. E, ordinatı bu olduğuna göre o zaman buradaki uzunluğumuz x kare artı dört geldi. Bize burasının y eşittir on üç olduğuna göre buradaki uzunluğun tamamının on üç olduğunu vermiş. Yani buradaki uzunluğumuz on üç ise o zaman B C kenarı için de şunu söyleyebiliriz. on üçten burası x kare artı dört olduğu için on üçten x kare artı dördü çıkartırsak B C uzunluğunu da bulmuş oluruz. Dolayısıyla bizden alanı istemişti. O zaman bu kenarla x'i çarptığımız zaman bizden istediği dikdörtgen alanını bulmuş oluruz. Fx fonksiyonu olarak isimlendirelim. Burasını da düzenlediğimiz zaman dokuz eksi x kare gelecek. O zaman x çarpı dokuz eksi x kare bize alanı verecek. Çarptığımız zaman dokuz x eksi x küp oldu. Fonksiyonumuzun türevini alıyorum. dokuz eksi üç x kare eşittir sıfırdan dokuz eşittir üç x kare diyelim. Sadeleştirdik ve x değerimiz buradan artı eksi kök üç geldi. Ki bu tarafta olduğu için, sağ tarafta olduğu için artı kök üç olarak aldım. Buna göre alanımız buradaki ifade düzenlenmiş hali zaten bize bu ifade alanı vermişti. X yerine alanı yazdığımız zaman burası o zaman nedir? dokuz kök üç eksi kök üçün üçüncü kuvvetinden de üç kök üç gelecektir. Buradan da cevabımız altı kök üç oldu. on üçüncü sorumuzda aşağıda üst yüzeyi A B C dik, dik üçgeni olan üçgen dik prizma şeklindeki tahta parçasından üst yüzeyi P E D F dikdörtgeni olan dikdörtgen prizma kesilip çıkarılıyor demiş. Buna göre uzunlukları vermiş bize A B uzunluğu ve B C uzunluğunu. Dikdört, çıkarılan dikdörtgen prizmanın şeklindeki parçanın üst yüzeyin alanı istemiş. Şimdi şöyle diyelim, burası x ise burası y olsun. Buna göre aynı şekilde burası y, burası da x. B C uzunluğu sekiz verdiğine göre burası sekiz eksi x. A B uzunluğu altı olduğuna göre burası da altı eksi y. Şimdi bizden istediği bu, bu parçanın alanı olduğuna göre bizden x çarpı y'yi istiyor. Ama bizim x çarpı y'den önce bir bilgi bulmamız lazım. Şöyle yapabiliriz. Burada benzerlik yapabiliriz. altı eksi y'nin altıya oranı diyebilirim. Buna göre x'in tamamı sekiz olduğu için x'in sekiz oranı şeklinde bir oran yapabiliriz. Sadeleştirdiğimiz zaman üçe dört geldi. İçler dışlar çarpımı yaparsak yirmi dört eksi dört y eşittir üç x oldu. Şimdi bize alan istediğine göre bizden istediği ifade x çarpı y. Dolayısıyla buradan birini diğer diğerinin cinsinden yazmaya çalışalım. yirmi dört eksi dört y bölü üç x'i verecektir bize. Her tarafı üçe böldüm. X gördüğüm yere bu ifadeyi yazalım. yirmi dört eksi dört y bölü üç, x yerine bunu yazdım, çarpı y. Dolayısıyla bu fonksiyon artık fy fonksiyonu bana üst yüzeyin alanı verecektir. Buradaki ifadenin en çok olması için de türevini alacağız tabii ki.
Türevini aldığımız zaman önce bir y ile çarpalım burasını. yirmi dört y eksi dört y kare bölü üç geldi. Fy fonksiyonumuz. Türevini aldığımız zaman da yirmi dört eksi sekiz y, zaten payda bizi şu anda ilgilendirmiyor. Direkt e, ifadenin e, sıfır eşlediğimiz zaman da y değerimiz üç geldi. Y değerimiz üç ise yerine yazdığımız zaman on iki bölü üçten de x değerimiz dört geldi. Bizden istediği ifade x çarpı y'ydi zaten. Çarptığımız zaman da on iki geldi. on dördüncü sorumuzda denklemin kökleri x bir ve x ikidir demiş. Buna göre ifadesinin en küçük değeri sorulmuş. Öncelikle bu ifadeyi çarpanlara ayırma kısmından şöyle yapalım. x bir artı x ikinin karesini alıp bundan iki x bir çarpı x ikiyi çıkarttığımız zaman biz bu ifadeyi buluruz. Çünkü şöyle sağlamasını yapabilirim. X bir artı x ikinin karesini aldığımız zaman x birin karesi artı iki x bir çarpı x iki artı x ikinin karesi eksi iki x bir çarpı x iki. Dolayısıyla bunlar gittiğinde geriye kalan ifade bizden istediği kısım oldu. Çarpanları ayırmadan bu ifadeyi direkt yazabiliriz. Bu ifade buna eşittir deriz. Buna göre özdeşliklerden getiriyorum tabii ki bunu. X bir artı x iki yani kökler toplamından bahsediyor. Kökler toplamımız da eksi b bölü a'ydı. Yani bu ifade zaten eksi olduğu için eksi b bölü a'dan dolayı eksi üç geldi. A eksi üç geldi. Karesi demiş eksi iki çarpı x bir çarpı x'lik c bölü a veriyordu. Bu da nedir? A artı bir bölü zaten a'sı bir olduğu için bir ifade getirmedi. Buna göre düzenlediğimiz zaman burasını a kare eksi altı a artı dokuz eksi iki a eksi iki a kare eksi sekiz a artı yedi ifadesi geldi. Buna fa fonksiyonu diyebilirim. En küçük olmasını istediği için de fonksiyonun türevini alacağım ve sıfır eşitleyeceğim. iki a eksi sekiz eşittir sıfırdan a değerimiz dört geldi. Şimdi bizden istediği fonksiyon buydu zaten. Bu fonksiyonda a yerine dört yazdığımız zaman bize en küçük değeri verecek. A yerine dört yazdım. on altı eksi otuz iki artı yedi. Buradan eksi on altı artı yediden dolayı da cevabımız eksi dokuz geldi.